Çıkmadan aldı.
Hadi.
Çalımı da attı.
Hadi.
Jakobs bıraktı şimdi.
Hadi oğlum.
Yerden İlkay.
Hadi.
Aradan Icardi'ye.
Lan Icardi, senin o ayağına tüküreyim Icardi.
Mauro Icardi Deniz. Jakobs'un koşusu.
O yapacağın işe tüküreyim senin Icardi.
Oradaki çalımı tehlikeyi büyüttü ancak sonuç çıkmadı. Muleka.
Hadi.
Jevtovic. Alassane Dao. Lohan Anzuana. Dao. Alassane Dao.
Adamlar 10 numara oynuyor be.
Muleka'ya. Muleka aradan bıraktı.
Al.
Konyaspor geliyor Bardi ile. Bardi kontrol.
Gol atamayana atarlar şimdi.
Bardi. Tekrar karşında.
Alın golü yiyin de ben size göstereyim.
Şimdi orta. Yunus yükseldi. Boşta kaldı. Guilherme vurdu. Karambol Muleka kale önünde dışarıya.
Ay. Allah'ım sana şükürler olsun.
Jackson Muleka. 22. dakika. Net bir fırsat Rams Park'ta. Muleka.
Biz ne ayağımızda topu tutuyoruz, ne düzgün pas atıyoruz.
Konyaspor kalabalık geldi. Tehlikeli geldi, etkili geldi.
Vallahi yapacağın işe tüküreyim sizin be.
Önce Bardi. Arkasında kaldı. Barış Alper gidiyor. Barış Alper kendi gidiyor.
Hadi Barış!
Barış uzatmayız.
Lan! At golü!
Muleka. Yunus bıraktı.
Kale bomboş at!
Vurdu.
İşte bu!
Go!
İşte bu! Woo! Gol abi
Offside
Yunus attı.
gol gol gol!
Yunus Akgün.
Yunus!
Go!
Yunus!
Galatasaray Rams Park'ta öne geçiyor.
Gol! Bravo!
23. dakika.
Boci poci, boci setta, boci poci, boci setta.
Barış Alper müthiş bitirdi.
Bırak, şimdi seni de alayım kucağıma.
Deniz çıkardı Çelli. Yunus bitirdi.
Gel. Boci poci, boci setta, boci poci, boci setta.
Yunus Akgün.
Oley. 1-0 geçtik öne. Helal Yunus.
Muleka Singo.
Singo Allah'ına kurban senin be.
Uğurcan'ın önünde Singo.
Helal lan sana, helal.
Çünkü daha iyi oyuncu.
Uğurcan Yazgılı.
Evet, yeni oyuncu.
Şimdi Adil.
Bize gelen yeni oyuncular hep böyle oğlum.
Başına.
İlk çok güzel oynuyorlar.
İyi.
Sonra Icardi gibi post çıkıyorlar. Sane gibi. Sane zaten geldiğinden beri oynamıyor. Alışsın alışsın diyoruz ama yok.
Doğru. Muleka.
Alışma süreci de geçti. Isınma süreci de gitti.
Fatih Doğan'a, Yohan Ansuana'ya pas.
Ama hala Sane alışacak.
Yohan Ansuana, Alassane Dao, Umut içeride. Alassane Dao orta yaptı. Umut Nayir kaleye doğru gönderdi.
Ay Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Umut Nayir. Hücum aksiyonunda
Vallahi yazık, günahtır ya.
Şu surat üzülür mü ya?
vardı.
Şu surata bak.
Bu da Singo'nun dokunuşu Muleka'nın şutunda.
Şuna bak. Bak bir. Sen bakma Poyraz.
<laughs> Oğlum tamam, saçım acıdı. Vallahi bak başım ağrıyor bugün ha.
Doğan, iki isim Muleka ve
Buraya kaçayım.
Ateşin mi var senin?
Singo.
Bak yine ateşin çıktı.
Ano Poyraz.
Otur otur otur. Tamam otur aşkım, yeter öptüğünüzü.
Oy. Yanıyorsun sen.
Guilherme.
Tamam yeter. Lakaytlik istemiyorum.
Kanatta Bardi var. Somero yerde kaldı. Singo.
Arasanda pas solunu kapatmıştı ama çok soğukkanlı
Baba senin gözlerin.
Hadi oğlum.
Şalay topu aldı.
Hadi.
İkinci gol gelecek.
Hadi.
Şimdi
Oha.
Hadi Barış.
Icardi'ye doğru
Lan.
Icardi lan o, Barış değil.
Barış Alper Icardi ortaklığı.
Aa, o Barış mıydı? Ben onu Icardi zannettim vallahi.
Icardi yetişemedi.
Tüh. Zayıflaman lazım oğlum.
Umut Nayir.
Yan geldin yattın ha. Tabii.
Nerede yattı?
Kanatta Umut.
Sus Yüksel.
Topla birlikte dışarıda. Taç.
Adam yatmayı iyi biliyor abi.
Yapacak bir şey yok.
Futbolu.
Allah'tan onu biliyor. Başka bildiği bir şey yok herhalde.
Yatakta çok hızlı diyorlar. Yatma konusunda ne hocam?
Sané'ye doğru pas.
Allah Allah.
Leroy Sané topu aldı. Sané döndü. Sané. Sané ceza sahasında. Leroy Sané.
Ağzına tüküreyim, pas versene.
Kaptan Guilherme.
Kime verecek pası ya?
İlkay'dan
Hani hiç kimse yok ki.
Lucas Torreira çevirdi ceza sahasında.
Allah'ım hadi.
Hadi lan.
Icardi.
Ayağına topu tutamıyorsun ya. Kontrole bak.
Bıraktı kanada Jakobs'a. Galatasaray geldi yine. Şimdi orta. Uğurcan karşıladı.
Bak olduğu yerde kımıldamıyor ha.
Singo çok güzel oynuyor.
Evet.
Şimdi Adil.
Yeni gelenler hep öyle oluyor.
Biz var ya biz şu Şalay ile Singo.
Pres var Yunus'tan. Adil. Adil uzun gönderdi Yohan'a. Yohan'a Suana. Son pozisyonu kontrol gelmedi taç. Jakobs hemen uzun gönderdi Icardi'ye doğru. Uğurcan. Ortada Icardi.
Hadi oğlum.
Barış Alper'i gördü.
Hadi Barış.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper ceza sahasında. Barış Alper
Hadi lan. Hadi Icardi.
Gol!
İşte bu. İşte bu. Helal lan Icardi. Son anda bir tane gol attı.
Yunus Icardi ortaklığı. Galatasaray 2-0 yaptı.
Sen de annenin sırtına çık.
Anneciğim benim hiç halim yok. Kurban olayım.
Düşler benden önce ıslak
Tebrik ediyorum. Sonunda attın Icardi.
Sen de ince ince yangın yeri hep.
Hareketlere bak. Bir tane gol attı diye artistlik yapıyor.
Şikayet Gel bir sarayım.
Hadi. Aşkın olayım. Ama Icardi sana değil.
Ama burada
Yavaş. Yavaş.
Gol vuruşu şık. Ama
Otur. Otur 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 otur.
çok kral.
Anne Yunus ona çalım attı.
Çok ince.
Sonra Icardi vurdu.
Oo, harekete gel lan Yunus. Kral.
İlk Akgün.
Hadi oğlum.
Sané yanında Yunus topu aldı.
İkinci yarıda
Şimdi şut Deniz son anda.
Ya oğlum ya, ne kadar güzel bir pozisyondu ya.
Direkt dibinde Deniz Ertaş.
Ah Yunus'um. İyisin iyi. Maşallah Yunus, maşallah sana.
İlk yarıda en fazla şutta payı olan iki şut pasıyla Yunus Akgün
Adam deneyemedi. Ali Yunus
Evet.
bir gol attı, bir de asist yaptı.
Türk gibi.
Harika bir asist. Golü çok şıktı ama asisti golden daha güzel. Bir taç atışı hemen kullanıldı Yunus.
Hadi oğlum, hadi.
Yunus Akgün.
Hadi.
Sane ceza sahasında.
Hadi.
Leroy Sané müdahale Adil'den. Bir kez daha yükleniyor Galatasaray. Şalay. Şalay Deniz.
Ya.
Sekti dışarıya. Şalay çok sert vurdu.
Helal size be.
Deniz Ertaş.
Bravo.
İrfan Saraloğlu'ndan son taktikleri alıyor. Sara ve Lemina. Burada az önce yaşananlar. Şimdi Torreira. Lucas Torreira!
Nereden attı lan o?
Oo!
Lucas Torreira!
Allah'ına kurban senin be Torreira.
Rams Park'ta Torreira'nın imzası. Galatasaray 3-0 yaptı.
İşte bu.
Torreira uzaklardan attı.
İşte bu. Allah'ına kurban Torreira.
Tüm arkadaşları Torreira'nın yanında.
Ya.
Geliyor geliyor.
Uçan
<laughs>
parayla.
3-0.
Uçan Torreira. Ta nereden attı Allah'ına kurban, bak bak bak, görüyor musun? Bak Poyraz, gördün mü? Bak. İşte bu. İşte bu.
Ya. Ya ya ya.
Bayağı kalabalık dakikalardır orası. Sürekli fikir değişikliği var. Numaralar da ışıklı tabelada değişti. Yunus Akgün oyundan çıkıyor. Rams Park'ta taraftarların büyük bölümü ayağa kalktı. Yunus'u alkışlıyor. Rams Park'ta bir gol bir asist.
Bravo Yunus.
Çok güzel bir gol.
Helal olsun sana.
Çok da klas, çok şık bir asist Yunus'tan. Alkışlarla oyundan çıkıyor.
Öyle.
Torreira harika bir gol attı, o da çıkıyor alkışlarla.
Ya Torreira, atom karınca. Helal sana.
Lemina,
Ta nereden atıyor lan golü?
Adamın ağzındaki sigara. Adamın ağzındaki sigarayı gördün mü? <laughs>
Ne, sigara mı? Kimin?
Melih çıktı.
Ha, seyircilerin arasındaki mi? Ben ona mı dikkat ediyorum ya?
Konyaspor'da Joe Ino oyunda.
Icardi de çıkıyor.
Jakobs oyundan çıkıyor Galatasaray'da. Davinson Sanchez oyuna giriyor. Muleka, Berkan, Umut Nayır şık pas, Vardy.
Allah.
Vardy yine önünde kaldı. Vardy aradan bırakmak istedi.
Lan oğlum yavaş, birbirinize girdiniz.
3 Galatasaray oyuncusu önünde. Turan, klas pas.
Allah.
Umut ceza sahasında şut, gol!
Allah kahretmesin.
Top ağlarda gol. Umut Nayır.
Gol olacağını tahmin ettim.
Konyaspor golü buldu.
O karambolden zaten ancak gol beklenir.
83. dakika.
Aynen öyle. <laughs>
Bir topu çıkartamadılar bak.
Umut gol attı.
Bir top bak kaçmışlar bak.
Ancak bu golde şık hareketler ve klas paslar dikkat çekti.
Bak.
Tunağan'dan müthiş bir pas. Yunus Akgün çok klas bir pas vermişti.
Sıkıntı yok, 3-1. No problem. No problem.
Harika bir asist yapmıştı.
3-1. Bir şey olmaz, bir tane gol atmış olsunlar.
Burada da Tunağan'dan müthiş bir dokunuş.
Nazar boncuğu, nazar boncuğu.
Çok şık, çok klas. Döndü vurdu, Umut gol attı. Rakibiyle mücadelesi. Singo bırakmadı. Uzak mesafe. Şut Uğurcan. Pedrinho. Uğurcan yine aynı köşeden iyi çıkardı.
Yine kritik bir yer. Gol olur mu sence?
83. dakika.
Adamlar baskı uygulamaya başladı.
Ceza sahası kalabalık. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafayla Singo yine bırakmadı. Bir orta daha içeri. Mauro Icardi.
Gol atma.
Turan kontrol. Sekti top şimdi.
Hayır.
Uzak mesafe bir şut daha Uğurcan. Arka arkaya 3 kurtarış.
Allah'ım Allah'ım.
5 dakikada Uğurcan'dan Bardi bırakmadı Lemina.
Gol yeme ne olur.
Son bölümde, son anlarda Konyaspor çok kalabalık, çok tehlikeli geliyor. Uğurcan'ın kurtarışları. Skor 3-1.